Yeri tespit ettiniz mi kardeşim?
Tespit ettik abi.
İyi. O eve gidin. Atilla haricinde o evde kim varsa herkesi öldürün. Bir tek o Atilla'yı canlı getireceksiniz ayağıma. Hadi kardeşim göreyim sizi. Nerede lan Atilla?
Ne oldu, beni gördünüz, eller ayaklar birbirine bir dolandı sanki. Patronunuza koştunuz hemen, orada mı? Kadir, senin beni yakalamak değil bulmak için kırk fırın ekmek yemen lazım. Ama emeğini takdir ediyorum. Yani eğlendiriyorsun beni, sevdim bu durumu. Komediye yönelebileceğini düşünüyorum ben. Yani bak beni güldürürsen seni öldürmekten vazgeçerim.
Bu ne lan?
Abi biz de anlamadık. Bizi de tuzağa düşürdü.
Ay canım benim. Alın lan bunu buradan, öldürürüm ben bunu. Alın lan bunu buradan!
Alo? Dilaver, hızlı bir şey soracağım sana. Siz bu evi nereden tuttunuz?
Tuzla'da patron. Senin sitenin tam tersi.
Tamam. Siz orayı yemlemeye devam edin, orayı arasınlar. Beni haberdar edersiniz.
Anlaşıldı patron.
Bu işte tamam.
Kederin yüzüme.